Dünyanın bir ücra köşesinde derdimiz teknemiz bir an önce suya indirelim diye uğraşırken yeni bir dert daha aldık başımıza. Venezuela. Motorumuzu söken Adrian, Christmas öncesinde tatil için anneannesinin ve babaannesinin yanına Venezuela'ya gitti. Şimdi de ortalarda yok. Gelecek mi, motoru takacak mı, gelmeyecek mi, ne yapacak hiçbir fikrimiz yok. Venezuela'nın derdi içimize dert oldu. Biz tam zamanlı macera perestler Başak ve Ömer. Teknede yaşamayı seviyoruz çünkü her sabah her şeyin mümkün olduğu yeni bir güne uyanıyoruz. Teknemizi hazırlayıp iki bin yirmi ikide Türkiye'den yola çıktık. iki bin yirmi üçte tek başına okyanus geçen ilk Türk kadını oldum. Ömer'le Karayip Denizi'nin altını üstüne getirdik. Teknemizi Panama'da karaya aldık. Denizlerin Everest'i Cape Horn'u döndük. Temmuz iki bin yirmi beşte Hopa'dan İskenderun'a solo Türkiye turu rekorunu kırdım. Şimdi tekrar Panama'ya döndük. Teknemizi yüzdürmek, denizlere geri dönmek için, Pasifik'e açılmak için çalışıyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tam tekneye taşındığımız gün <laughs> bunların kaynak işi yapasıları tuttu. İkisi beraber burada kafa kafaya vermişler sabahtan beri. Onu öyle kaynatıyorlar, bunu böyle kaynatıyorlar panelleri. Ama panel işi önemli tabii. Çünkü elektrik yok teknede. Elektrik olmayınca buzdolabı yok. Buzdolabı olmayınca yemek yapmak bir sıkıntı. Akşamları karanlıkta mı oturacağız? Yeni aküleri şarj etmeden kullanamayız. Onun için işte çalışıyorlar yetiştirmeye.
Close.
Bu yaptığımız parça da güneş panelleri arkada bimininin üzerinde olacak. Ama hani bir sıkıntı olur, balançina kopar, bomba aşağıya düşer diye. Öndeki biminiye de ayrıca bir yüksek parça yapıyoruz ki bomba onun üstüne düşsün. Şimdiye kadar bombayı hiç düşürdüğümüz olmadı. Ama işte o paneli oraya taktık ya, olmayan şey başımıza gelir. Ömer bir ara dedi ki ya yapmayalım, boş ver uğraşmayalım falan ama e, aklına gelen hep başına gelir ya.
Evet.
Öyle bir durum var. Ben dedim kesin bu başımıza gelir yani. Onun için yapalım. Nasıl gidiyor kaynak işleri Ömer Hoca?
Gayet iyi gidiyor.
İstediğin gibi oluyor mu?
İstediğim gibi olması mümkün değil tabii. Çünkü malzeme kıt. Ama işe yarar bir şey yaptık yani, çıkardık. Bu yuvarlaklar da daha güzel oldu. Kutusu profilden daha iyi oldu.
Bence de. Nasıl, işçiliği iyi mi? Hulusi?
İşçiliği iyi de tabii. Ağlak.
Kafası biraz dağınık.
Ee, ben olmasam neler yapardı kim bilir.
Başka ne kaynak işimiz kaldı?
İki tane hiç kaldı, bir de baş kaldı işte, başka yok.
E şey, zincirlik.
İşte baş dediğimiz zincir.
Ne?
Bugün bitirir ya.
Bugün bitmez bebeğim. Bu işi panelleri bitirdikten sonra kaçar daha önemli.
Ready?
Yok, kaçmaz, parasını almak ister bugün. Luis, it's very big. Please, slowly, slowly. <laughs> Okay.
Slow, slow.
Slow, slow. Thank you.
Geçen YouTube'da biri ne yazmıştı? Hilkat garibesi gibisiniz. Artık dayanamıyorum sizi takip etmeye. <laughs> Takipten çıkarım yazmıştı ya.
Yeah. Evet.
Adam mıydı o?
Adam da herhalde, ne bileyim.
Haklı, haklı.
Ne, ne güzel mutfağım var bebeğim.
Saat olmuş yedi buçuk.
Yelken üzerinde. Yelken üzerinde yemek yapıyorsun işte, daha ne?
Yelken üzerinde kafamda fener.
<coughs> Yarın kurtulacaksın bütün bunlardan. Buzdolaplarında ikisi de çalışacak.
Hem de buzdolapları.
Evet, bimini demirlerin üzerine koyacağımız güneş panellerimiz bunlar. Dün bir, iki, üç, dört tane profil kaynattık. Ve bu plakaları kaynattık uygun yerlere. Şimdi ben keçeyle parlatıyorum kaynak yerlerine ve pas tutmuş eski kromlarımızı. Buraları da böyle parlatıyorum. Sonra güneş panellerimizi yerine koyacağım. Bir iş daha bitmiş olacak. Evet, güneş panellerimizin geçici bağlantısını da yaptık. Tabii bu bağlantıların değişmesi lazım. Söküp taktığımız için pek de e, sağlıklı değil. Biliyorsunuz bu güneş panellerinde şu bağlantıları bir kere çıkardığınız zaman Onların bir tiki var. O kırılıyor. Bir daha taktığınız zaman gevşek takılıyor. Zaten bir tanesinin ucu da kırık. Hangisiydi? Şu. Hartır'ın bir şeyi, tırnağı da kırık. Onları yenileyeceğiz. Güneş panellerimiz gayet güzel oldu. Şurada da bir tane kullanmadığımız delik vardı. Oradan geçirdik. Yani gayet ekonomik bir çözüm oldu. Kaç basıyor derseniz. Oh. Yumaza on üç nokta bir bataryalarımız şu anda on altı, on, on altı volt geliyor. dört nokta sekiz amper basıyor. Tabii güneş gitti şu anda, o yüzden. Bu yeni M P P T'miz üç yüz otuz watt. İki tane güneş panelimizin M P P T'si. Şunlar şu eski güneş panellerimizin M P P T'si. Onları da üç tane yetmişlikle değiştireceğiz. Salonun üzerindeki, üzerinde. O zaman toplamda üç yüz otuz, iki yüz on daha beş yüz kırk wattlık güneş panelimiz olacak. Yeter. Biraz önce on iki basıyordu güneş varken. Bu da rüzgar enerjimizin M P P T'si. Ayrıca güneş paneli de bağlanabiliyor. Şunu yedek yapıp eski güneş panellerinin yerine koyacağımız yetmişlikleri de buna bağlayacağım. Çünkü bu da otuz amper zannediyorum. Ama yok, bu kırk amper. En fazla yirmi basıyor zaten şey. Rüzgarımız. Yani şu iki M P P T kullanacağız. Bunu iptal edeceğiz arkadaşlar. Bakalım buzdolabımız çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Bu çalışıyor. Sanki bunda bir hareket yok gibi. Bekleyelim bakalım biraz daha onu. Biraz dinlendikten sonra Buraya el atacağız arkadaşlar. Üç gün önce bayağı bir uğraştım burayla. Yani teknemiz sanki yüz metrelik lüks bir motor yapmış gibi. İki tane iki yüz yirmi şuraya, iki tane iki yüz yirmi buraya, iki tane iki yüz yirmi mutfağa, iki tane iki yüz yirmi baş kamera, iki tane iki yüz yirmi banyo, iki tane iki yüz yirmi şöyle kıç kamera olmak üzere iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane iki yüz yirmi döşemişler arkadaşlar. Acemilik zamanlarımız tabii. Yani bir de şurada var on üç tane. Yani elektriğe bağlanmıyoruz. Jeneratörümüz bozuk. Burada öyle bir kablo kalabalığı vardı ki kalın kalın kablolar. Yani radyatörümüz çalışmıyor. Hangi kablo radyasöre gidiyor? Hangi kablo radyatörden geliyor bulmak için delirdim. En sonunda dedim ki başa, ben bu iki yüz yirmileri söküyorum arkadaş. on iki tane kalın kablo mu olur ya? Yani gerçi on iki tane değil, altı tane çift çift gidiyor. Bir tane de yedek koymuşlar banyoya, yedi tane. yedi tane yani baş parmak kalınlığında kablo döşemişler. Söktüm attım hepsini. Tabii söküp atarken de burayı biraz dağıttım. Zaten radyatör çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakmak için. Hmm, burada bir çalışma yapacağım şimdi biraz dinlendikten sonra. Biraz önceki görüntüsünden eser yok. Gayet güzel. Toparladık. Kapattık.
Yummy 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 yummy. Hemen acele bir güzellik yapayım. Yedim. Yedim. Çok güzeldi, kıtır kıtırdı. Al sana da getirdim bir parça. Hafta başı artık tekneye yerleştik. Ekmek falan da yaptık. Hatta kek pişiyor. Ay, inşallah doğru kağıdı kullanmışımdır. Ama sanırım doğru kağıdı kullanmamışım.
Hmm.
Ekmeğe şey yapışmasın diye koyduğum kağıt, gene yanlış kağıdı seçmişim. İki tane kağıt vardı. Neyse, <laughs> olur böyle şeyler. <laughs> Şimdi e, motoru yerine koyamıyoruz bir türlü. Bir hafta önce koymuş olmamız gerekiyordu. Böyle söyleş, sözleşmiştik. Christmas'tan sonra ayın onunda e, motoru yerine koyacağız diye sözleşmiştik.
Adamın başkanını aldılar bebeğim.
Adamın başkanını aldılar, evet, Venezuela'da. Çok umrunda olduğunu zannetmiyorum bu arada başkan işinin. Biraz kolunu çeker misin? Kameramı kapatıyorsun da.
Pardon.
Ee, velhasıl Adrian yirmi ikisinde gelecekti. Dün mesaj attım, cevap vermedi. Bugün de mesaj attım, cevap vermedi. Artık yarın patrona Nelson'a gidip ne iş diyeceğim.
Onda olmasınlar.
Ahşapları da yaptırmaya karar verdik. Anlaştık da buradaki marangozla. Çok da tatlı bir adam. Herkes de gerçekten... Ee, bebeğim koluna dikkat et. Olmamış mı bu ekmek?
Olmuş. Niye olmamış?
İçi pişmemiş gibi sanki. Sıcak diye mi?
Yo, sıcak olduğu içindir. Gayet güzel olmuş, pişmişti.
Velhasıl marangozla da anlaştık. Tatlı bir adam. Burada çok da tutuyorlar onu. İşini çok iyi yaptığını falan söylüyorlar. Ee, o da hafta başında gelecekti. O da gelmedi. O beni çok endişelendirmiyor. Çünkü ben bu marangozluk işlerinin motor yerine konduktan sonra yapılmasını tercih ediyorum. Ama diğer taraftan da zaman su gibi akıp geçiyor. Ee, bugün Ömer manikalarla uğraştı. Ben de taşındıktan sonra eşyalarımız, tabii taşındıktan sonra eşyalarımız her yerde. Ee, ilk önce kıç kameraya koymuştuk ama bu teknenin biraz daha toparlanabilmesi için bu kıç kameranın yeni minderleri bunlar mesela. İlk önce kıç ka- kameranın toparlanması gerektiğine karar verdim. Oraya koyduğumuz eşyaların hepsini geri aldım. Burada ee, yapılacak dört beş <laughs> tane bir işimiz var. Bunlardan birincisi şu ilerideki kapının arkasında dümen sistemi var. Onun bakımının yapılması gerekiyor ve otopilotun işte hidrolik kolları falan orada şu an boşta duruyor. Onlar yerine takılacak. Şurada vardeveleyi tamir ettiğimiz için hemen şu köşede ahşaplara tabii zarar verdik. Orası tamir edilecek. E, bütün bu nemden kapak ahşapları şiştiği için onlar yerine oturmadılar. Aküleri değiştirirken çıkartmıştık. Bir de e, şu ahşapları bir ufak kenarlarından zımparalayıp yerine oturtacağız. Sonra geri kalanı temizlik ve boyama. Ee, ama tabii bayağı bir detaylı bantlama, boyama işi olduğu için bu da çok vakit alacak büyük ihtimalle. Onun için ben şimdiden işte boyamayacağım, dolap içleri vesaire gibi yerleri temizleyerek başladım. İçini boşalttım ki Ömer bugün işini bitirdikten sonra yarın bu işleri yapmaya başlayabilsin. Burası yerleşirse bayağı bir malzemeyi de yerine yerleştirmiş oluruz, rahat ederiz. Motor burada tam oturma grubunun kenarında. Marangozla anlaştığımız şey de bu yerlerin yapılması. Şunları görüyorsunuz. Burada kırıklar, bozukluklar var. Burası güzelce bir zımparalanacak, zemin düzeltilecek. Sonra e, üç milimlik diğer taraflarda kullandığımız tik sıvama yapılacak diye anlaştık. Ama işte geçen sefer videolarda gördük, motor çıkarken yok buraya koyuyorlar, oradan oraya dayıyorlar vesaire. Hani ahşap işleri bittikten ve buraları düzeldikten sonra bu işin yapılması, gerçekten yapılacak olması düşüncesi beni aşırı geriyor. Yaptığımız şeyler bozulacak diye çok korkuyorum ve genelde hep böyle oluyor zaten. Onun için bir tüylerim diken diken, bir an önce motor yerine konulsun ki ahşap işleri ondan sonra başlasın istiyorum ama çocuk ortada yok.
Sana bomba haberi veriyorum şu an. Adrian'a kimse ulaşamıyormuş.
Bebeğim gelmeyecek o piç.
Başka bir teknenin daha motoru varmış söktükleri.
Hı.
Şu an hiç ulaşılamıyormuş. Telefonlara cevap vermiyormuş falan.
E Nelson ne diyor?
Yeni bir çocuklar çağırmış. Öbür teknenin motorunun acil konulması gerekiyormuş. Sizinki için hafta sonuna doğru konuşalım dedi.
Çok iyi. Şu ayarlı pensemi verir misin bana?
Çok iyi mi?
E bebeğim bir <coughs> çözümü var demek. Nelson burada yani bizim muhatabımız.
Baktık kimse motoru yerine takmayacak.
Ya bebeğim bunlar da yapılacak vaktimiz.
Evet.
Bunun motorla ilgisi yok ki bunun.
Aa. İyice girdik kıç kamaraya. Ömer dümeni söktü. Şimdi gresle temizleyeceğiz. Şu kıç kamerayı da yapmadan önce, temizleyip boyamadan önce tabii ki bunların hepsini halletmek gerekiyor. Biraz da pas temizledik her zaman olduğu gibi. Şimdi proje şu. Ömer şimdi yukarıdan karbüratör temizleyici basacak gresi temizlemek için. Ben de buradan toplayacağım. İlk önce bir topaklanmış gresi alayım ki karbüratör temizleyici. Evet. Oo, çok güzel oldu. Rahat rahat aksın aşağıya. Bayağı pisti o. Aa, büyük pislik. Evet, hazırım ben.
Hazır mısın? He?
Evet.
Karbüratör temizleyiciyi sıkıyorum. Başak oradan yakalıyor onları.
Dur bakayım be. Nereden akıyor bu saçma sapan yerlerden akmaya başladı.
Bekleyeyim mi? He?
Oha! Oha, bir tane daha kap ver bana. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam dur. O kadar azaldı ki ya.
Hayır, bir koldan akıyor, bir şeyden akıyor çünkü.
Bunun şıkır şıkır dönmesi lazım ama dönmüyor. Maalesef dönmüyor. Çünkü toz keçesi bu hale gelmiş. Şöyle göstereyim. Paslanmış. İçindeki şuradan da gördüğünüz gibi dişli sistemi var dümenimizde. Dümenimizi söktük. Dümene gelen elektronikleri dağıttık. Toparlarız inşallah. Evet, segmanımız kolaylıkla geldi. Evet. Dişlimiz geliyor.
Ve işte o gurur anı.
Mı acaba? Yoksa dönmeyecek mi dümenimiz? Ha? Hangisi? Bayağı başarılı diyorum. Daha mili de yağlamadık. Bak hiç boşluk yok şimdi. Var aslında. O boşluk neden kaynaklanıyor? Şeyden. Alttaki mildeki boşluktan kaynaklanıyor. Ama gayet rahatlamış durumda yani. İyi.
Dönmüyor da dönüyor ya gelmiş. O bile bayağı iyi bence.
Tabii canım, dönmüyordu ya. Dümenimizin altında şöyle bir delik var. Buradan gresi basacağız. Şu altı yağlayacağız. İçine de gitti mi? Gitmiştir. Bayağı bir yaptık. Milimizin glasiyerliği bu. Biraz önce bastım gresi. Gördüğünüz gibi altından çıktı. Gres. Milimizi de yağladık. Şimdi şu kolumuz var.
Hidrolik kolumuz var. Hidrolik kolumuzun grosiyerliği var. Şurada. Gördüğünüz gibi. Onun grosiyerliği de burada. Şurada. Onu da oradan yağlayacağız. Hadi onu da yağlayalım. Artık bu yağ işi bitsin. Yok. Pardon, pardon. Çok özür dilerim. Grosiyerlik burada. Onlar hava almak için. Yes. Ama bak. Sinirleneceğim ama. Gördüğünüz gibi ben bastıkça buradan çıkıyor. Bu da yağlanmış olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet. Bütün temizlik ve yağlama işlemlerinden sonra dümenimizin son hali. Gördüğünüz gibi gayet rahat dönüyor. Burası iskele alabanda bir, iki, iki tur bile atmıyor. Bir, evet, bu kadar. Gayet güzel çalışıyor dümenimiz şu anda.